Evet arkadaşlar. Arkadaşımız bizi almaya gelirken, köye gelirken işte Samsun'un sel bastığı yerlerde araba çapçamur olmuş gelirken. Zaten çamur olmadan gelmesi de mümkün değildi. Batmış araba. Değil mi? Bak buraları beğendim. Yol kenarlarında ağaçlar var. Ne güzel de yeşillendirmiş. Arka tarafları tarla, çöl gibi. Ekin tarlaları vardı muhtemelen. Yok, ormanmış hep. GRT'ye yaklaşıyor değil mi? GRT'ye 40 kilometre kala ormanlıklar görmeye başlıyoruz. Buradan arkası Tosya civarı ve de ondan öncesi ormanların içinden çıkmış oluyordunuz. Şu anda tekrar ormanlara girdik. Yolda seyahat ederken seyretmesi de ayrı bir güzellik değil mi?
Aynen.
Biz Karadenizliyiz, severiz ormanları. Evet, Yedigöller tesislerde dinleneceğiz. Bakalım, yoruldun mu ya?
Yemekleri gösterme.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Çay içmesen uyuyacaksın ya. İç işte. Evet arkadaşlar, şimdi araca binip Akçakoca'ya gideceğiz. Belki Düzce'den geçip Akçakoca'ya gideriz. Program bu şekilde. Programa uyacağım tabii. Akçakoca da denizin kenarında olduğu için anam dedim kalk hemen gidelim dedim. Bak ne güzel dağların arasında yol. Pozantı'da da böyle orman olsa Pozantı farklı. Burası yeşillikle dolu.
Evet arkadaşlar. Akçakoca tarafına gidiyoruz. Fındık bahçelerine bakın. Düz arazilerde fındık bahçeleri var. Aslında eğimli araziler fındık bahçesi olsa daha iyi olurdu. Bakın burada da düz arazilerde kolay fındık toplanır, kolay dipler yapılır. Ama Karadeniz gibi Ordu, Giresun, Samsun, bazı köyler Terme hariç yani Samsun gibi eğimli rampalarda, hele Ordu'da adamın ayakta durması zor olan rampalarda fındıklar var. Şimdi bunların emeği, hangileri çok emek vermiş oluyor?
800 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Ordu değil mi? Çok emek var. Adamlar yuvalanmış oluyor. Ot biçerken de yuvalanmış oluyorlar. Motor taşımak oldukça zor oluyor. Nereye gidiyorduk?
Akçakoca.
Akçakoca. He, unuttum. Akçakoca'nın yoluna bakın. Ormanlığa girdik. Fena güzel yollar. İlk defa Akçakoca'ya gelmiş olduk. Yani Zonguldak'ın ilçesi değil mi o? Zonguldak.
Düzce.
Düzce ilçesi mi? Ha, Düzce Akçakoca. Ondan sonra Zonguldak var yani güzergahımızda. Olsun gidelim bakalım. Buralarda patpat oluyor değil mi? Çok patpat oluyormuş. Şuralara bakın ağaçlara. Fena güzel ağaçlar. İnşallah bunlar istila edilmez, talan edilmez. Zenginler gelip işgal etmezler. Huzur veriyor değil mi yollar? İlgi çekiyor. Bir denize gireydik ya, nasıl geliyor? Soğurduk. Dışarı sıcak mı bilmiyorum ama klima açık tabi.
Sola dönün.
Aşağı doğru gidiyoruz.
Ardından hedefiniz sağda kalacak.
Akçakoca'ya geldik. Şehir merkezini geçtik. Burada konum atıldı. Oraya gideceğiz. Bakalım nereden çıkacağız. Akçakoca'da patpat da varmış. Baksana şunlara. Değişik değişik. Aa, burada var. Bak. İşte 33 plakalı. Park etmeye yeri yok galiba. Şuraya girelim.
Bayim vardı. Hamza Tarım. Evet arkadaşlar, buralarda park bulunmuyor iş. Her yerde araba var. Çifter sıra park etmişler bir de. İki kere dön gel dön gel park edemedik halen. Yer yok ki. En iyisi o geldiğimiz yerde bir boşluk bulmak en iyisi. Yürürüz yani, sağlık olur. Şunlara bak. Oo. Bir kere daha döndük bakalım buralarda buluruz. Ama sanırım burası ilçe ama patpatlara bakın. Her evde, neredeyse her evde patpat bulunuyor. Bakın buraya.
Yapacağımız bir şey var mı? Bizim araba yolu bayağı tıkadı.
Evet arkadaşlar. Buranın ya. Evet arkadaşlar, şu anda Akçakoca Hamza Tarım'ı ziyaret ettik. Bugün burada pazar yeri var. O yüzden bayağı bir kalabalık var. Burada da fabrikadan araç gelmiş. Makinelerin bakımlarını yapıyorlar. Yağ değişimlerini. Kolay gelsin usta.
Sağ olun, sağ olun.
Demin bir tane makine bitirdi. Şimdi ikinci yağ bakımlarını yapıyor. İşte Hamza Tarım.
Akçakoca bak burada kimler var? Senin lafın geçti.
Hamza Tarım makineleri. Bolat atom çapa makineleri. 6 EP, 6 EP var. 2 adet. Bir tane de FM20.
Bak Harun Kaya burada seni sordu.
22 EP, 25 EP'ymiş. El göz böyle olduğu için. Sonunda Akçakoca'yı görmüş olduk. Akçakoca bayisi ziyarette iyi geçti. Çevreye bakıyoruz. Bir sürü patpat makineleri var. Bir sürü yoldan. Şurada var iki tane. Şurada var. Şurada var. Neredeyse arabaların yarısı patpat diyelim. Şurada var bakın. Her yerde patpat var. Bu kadar olacağını sanmıyordum. Akçakoca'da bu kadar patpat olduğunu hiç bilmiyordum.
Dur geldim. Kuş var değil mi? Orada. Var abi. Kuş var.
Evet arkadaşlar, firma sahibi Ferit Karayel. Tanıştığımıza memnun oldum. Ayrıca takipçilerim arasında varmış ama fark edemedim. Şimdiden evden fark ediyoruz zaten. Yerinizde ziyarete geldik, ziyarete. Güzel yermiş, kalabalık yermiş. Trafikten zor park bulduk oradan. Hani bir diyeceğim.
Harun abiye teşekkür ediyorum. Firmamı ziyaret ettiği için. Ayağına sağlık. İnşallah yakın zamanda ben de seni tekrar ziyarete geleceğim. İnşallah senin mekanda görüşürüz abicim. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, böylece Hamza Tarım ziyaretimiz bitti. Neyse, tekrar diğer yerde buluşmak dileğiyle biz gidelim.
Teşekkür ederiz.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Çok memnun oldum.
İş hayatında başarılar dilerim.
Teşekkür ederim abi size de.
Kendine dikkat et. Hadi gidelim. Oo, şu güzelliğe bak, be denize bak. Arabayla denizin üzerine doğru gideceğiz var ya. Gidebilir misin? Yani bak, deniz yükseliyor buradan aşağı giderken deniz geri yükseliyor. Liman, karşı tarafta limanlar var galiba. Orası nereyse. Oo, denizde yüzüyormuşlar hem de. Gerçekten güzelmiş buralar. Öyle yeri bir takipçi abimiz diyor. Burada 30 yıl durduktan sonra Ankara'ya geçmiş. Nasıl yani, böyle güzel yeri bırakılıp Ankara'ya gidilir mi? Sence gidilir mi?
Gidilmez.
Mesela bir de buradan selamlarımı iletiyorum. Belki videoda görür bu dediğimi. Maşallah süpermiş. Küçükmüş.
Evet arkadaşlar, beni otelin terasına çıkarmışlar. Terasta burada soba falan var. Burada mutfak falan, kahvaltı yeri falan burası galiba. Şurada sahil var. Mükemmelmiş buralar. Yüzüyorlar halen. Neyse. Şu otele bir yerleşelim. Akçakoca Poyraz Otel. 501. Nasıl açılıyordu bu? Yanlış kartı okuttum. Evet. Doğruymuş. Işıkları da yandı. Otelin kapı burada. Burada WC banyo. Burada yatak odası. Burada da mini bir balkon var. Balkona bakalım. Tam tepede, manzara da süper ama sıcaklık var. Tabi burada klima olması lazım. Evet, burası serinmiş zaten, klima. Ayarlı galiba. Ziyaret bitmişken bir deniz havası soluyalım dedim. Akçakoca işte. Düzce Akçakoca. Burada sahiller var. Akşam saat bakalım 19 olmasına rağmen halen yüzüyorlar. Ben de biraz yürüyüş yapayım dedim deniz kenarı gelmişken. Ama hava bayağı acayip bir sıcaklık var.
Adım ya.
Evet arkadaşlar, buraya gelmişken bir Maraş dondurması alayım dedim.
Hangisinden dedin?
İçim bayağı ısınmış.
Tayland kavun mu? Ya.
Ha. Burada alan bir adam vardı, aynısı.
Neydi ki onun yegane ama?
İçimizi soğutacak tabii dondurmayı aldıktan sonra. Biraz da yürüyeyim biraz daha. Sonra otele geri döneceğim. Akşam yemeği yiyeceğiz. Of, güzelmiş hem de buz gibi.
İşte. Şurada şezlong var.
Bu denizin karşısında limanlar var. Sanırım burası Körfez. Körfez olduğunu düşünüyorum. Akçakoca'yı daha önce tam net tanımıyordum. Haritadan birazdan inceleyelim haritadan. Bakalım nasıl bir yermiş. Burada biraz oturalım. Karşı taraftaki kule gibi şeyler liman değil galiba. Burası Karadeniz'miş. Körfez değil, Karadeniz. Ereğli, Karasu, Kocaeli mi, Kocaeli mi? Evet, Kocaeli galiba. Neyse. Kocaeli mi, Kocaeli mi? Ereğli, Zonguldak mı? Deniz boyunca böyle. Acaba o tarafta neler var? Bir kule şurada, bir kule, bir tane, iki tane de şurada görünüyor. Acaba yükleme mi yapılıyor, ne yapılıyor? Denizin karşısında bir şey yok. Orası Rusya'da olamaz tabii. Şurada da var bakın. Şurada. Şurada yerleşim yerleri var. Acaba böyle o yana doğru mu geçiyor? Pek anlayamadım burayı. Haritadan baktığım zaman hiçbir şey yok burada. Ereğli mi görünüyor acaba? Yoksa Karasu ile Ereğli mi görünüyor? Belki burada Ereğli vardı. Bu taraf Karasu olmaz. Umarım onlar doğalgaz kuleleri değildir umarım. Tabi bu videoda bilenler olacaktır. Bilenler yorum yapacaktır. Ne olduğunu bize söyleyecektir. 1, 2, 3. Bir de şurada 4 tane görünüyor.
Ulan Mesut zannettim ya. Mesut nerede geldi bilmiyorum. Değil mi? Duruş aynı Mesut.
Deniz görülüyor mu buradan? Deniz.
Evet. Aha, gözüküyor.
He. Bir yüzecektim ama yüzmeyi bilmiyor. Şamiyel de karıklıyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Burada toplantı mı vardı?
Burada Bolat'ın toplantısı var.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ha, sen de vardın değil mi? Merhaba Barış.
Aynen. Merhaba.
Andaç.
Sosyal medyada. Ha?
Biraz tanıyorum bunları. Dün de gördüm.
Ne tanıyorsun öyle mi?
Hoş bulduk.
Tanıyor musun?
He, sen de vardın değil mi?
Harun hoş geldin.
Merhaba. Bayilermiş galiba. Hoş geldin.
Ben şeyle biliyorum. Turgut abi.
Yani o
Aslında bakalım
bir cezası çıktı. Daha sonra bir ara tekrardan bir girdi çıktı dediler ama onu tam...
Ya önemli değil, gelmesen de olur. Sonra gel.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
En güzel usta. Ustaysan her şey. Her şey.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerle burada toplanıp birazcık sohbet edelim istedik. İşte ilk Hamza ile beraber Akçakoca'da tanıtım günlerine başladık. Bunu özellikle bu bölge genelinde birçok yerde yapmak istiyoruz. Sağ olsunlar Ordu'dan bizim oradaki hikayeyi değiştiren, bizlerle beraber yürüyen bayilerimiz de bizi kırmadılar, buraya geldiler. Hani onlarla da sohbet esnasında buradaki bu süreç değişimi nasıl yaşandı, neler yaşadılar onlardan da bir dinleyin istedik. Hani bunu direkt biz anlatmayalım da sizler gibi bunun ticaretini yapan, bizlerle beraber iş ortaklığı yapan insanlardan da dinleyin istedik. O yüzden bir araya gelmek istedik. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sizden bu süreçte bizlerden ne beklediğinizi, sizin için neler yapabileceğimizi, her türlü talebe açığız. Hani bunları bir dinleyelim, toplayalım. Burada çok ciddi bir potansiyel var. Ama biz Bolat olarak bu potansiyelin istediğimiz kadarlık kısmını alamıyoruz. Ordu'da bu hikaye yıllar içerisinde çok güzel değişti. Şu anda Ordu'da gönül rahatlığıyla pazar lideriyiz diyebiliyoruz. Ve biz de birlikte iş ortaklığı yapan bütün bayilerimiz de bunu mutlu bir şekilde yaşayıp deneyimlediler. Burada da bu hikayeyi değiştirebiliriz. Hani satış sonrasındaki desteğimizle veya işte ne zaman hangi konuda ihtiyacınız olursa sürekli sizlerin yanınızda olarak hareket etmemizle bunu hep beraber değiştirelim adı altında bir araya geldik. Sizler buradaki bu süreçte bir sürü firmayla beraber çalışıyorsunuz. Burada gördüğünüz farklılıklar, Bolat'ın burada oturması için aklınıza gelebilecek öneriler neler? Bunların hepsini açığız. Hep birlikte bir sohbet edip bununla alakalı bir süreç oturtalım. Sizler ne istersiniz bu süreçte? Neler yapsak değişir? Biz çünkü bu işe gerçekten çok ciddi emek veriyoruz.
Piyasada çift silindirli motorların birçoğu Çin'den hazır geliyor biliyorsunuz. Biz Bolat motoru bizim motorumuz diye anıyoruz. Çünkü bu motorun yaklaşık %30'u artık Türkiye'deki tedarikçilerde yapılıyor. Amacımız %50'nin üzerine çıkıp direkt yerli malı belgesini motor kısmında da almak. Bunu niye yaptık? Yıllar içerisinde sahadan gelen şikayetler, motorda yaşadığımız sorunlarla bunlardaki değişiklikleri, revizyonları yaparak biz bu hale getirdik. Ve buradaki süreci de hiçbir şekilde kesmiyoruz. Yani ne zaman kimden hangi öneri gelse Ar-Ge ekibi direkt bunun testlerini yapıp gerçekten performansa etkisini, verimliliğe etkisini gördüğü anda da kalıcı bir şekilde reçetelere işletiyor. Buradaki geri bildirimlere her zaman açığız. Bu ürünün gelişmesi için, motorun gelişmesi için yani asıl önemli olan, evet biz bir 25 beygirlik çapa makinesinin motor kısmını sizlere tedarik ediyoruz ama biz asıl bunun motorun gücüyle, verimliliğiyle çok daha fazla ilgileniyoruz. Bugün 25 beygirle devam ediyoruz. 22 beygiri artık biliyorsunuz üretmeyi bıraktık çünkü piyasada herkes 22 beygiri hazır olarak getiriyor zaten. Şu anda 28 ve 30 beygirin argeleri yapılıyor. Yani evet oldu dediğimiz anda bunlarla artık yola devam ediyor olacağız. Ve bu hiçbir zaman da durmayacak. Farklı makineler, farklı projeler sürekli devam ediyor olacak. Biz burada sizlerle olan sürece bir bayilik süreci gibi değil, az önce söylediğim gibi bir iş ortaklığı süreci gibi bakıyoruz. O yüzden de sizin fikirlerinize, önerilerinize gerçekten ihtiyacımız var. Siz bizden isteyin, biz ne verebileceğimizi planlayalım, birlikte hareket edelim ve gerçekten buradaki bu pastanın ciddi bir bölümünü, ciddi bir dilimini hep beraber alalım istiyoruz. Ordu'da, Samsun'da oluşan bu gücün burada oluşmaması için hiçbir engelimiz yok. Ve şu anda burada toplanan bütün arkadaşlarımız, abilerimiz, sizler artık bu ailenin zaten birer üyesisiniz ki hep beraber burada bir araya geldik. Burayı hep beraber büyütürsek bunun faydasını hep birlikte görüyor olacağız. O yüzden sizlerden dediğim gibi her türlü öneri, şikayet, olumlu olumsuz geri bildirim hepsini bugün dinlemek için fabrikayı temsilen geldim. Kim ne anlatmak istiyorsa dinlemeye hazır. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
O zaman bizim konuştuklarımız zaten gündemde.
Evet.
Buyurun o zaman.
Sağ olun.
<laughs> Koray Bey.
Şimdi isim neydi?